Merhabalar, sizler için yeni çok güzel, çok lezzetli bir tarif hazırladım. İsmini atom kek koydum. İçerisinde hiç şeker kullanmadım. Tamamen pekmez ve içerisine eklediğim kuru meyvelerin aldığı şekerle çok güzel bir tadı olmuş oldu. Hem de çok sağlıklı oldu. İçerisinde vitamin deposu olan birçok kuru gıda kullanmış oldum. İçerisinde kuru kayısı, kuru üzüm, pekmez, havuç ve ceviz var. Bunların hepsi vitamin deposu yiyecekler. Bunların hepsi birleşince çok lezzetli bir kek çıktı ortaya. Sizler de evinizde deneyebilirsiniz. Afiyet olsun. Enerji dolu bir kek tarifiyle karşınızdayım. Çok lezzetli bir kek yapacağım bugün size ve hiç şeker kullanmayacağım. Şeker yerine ne kullanacağım? Pekmez kullanacağım. Üzüm pekmezi veya keçi boynuzu pekmezi, yani karışık ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi 3 yumurta kırdım mikser kabıma. Büyük bir çay bardağıyla da şöyle pekmez koyuyorum. Şeker kullanmadığım için, şeker yerine pekmez kullandığım için oranı düşürüyorum. Yani normalde bir su bardağı şeker koymanız gerekirken bir çay bardağı pekmez yeterli oluyor kek tarifi için. Şöyle kapatalım ve çırpmaya başlayalım. Evet, güzelce köpürene kadar çırptım. Şimdi diğer malzemelerine geçeceğim. Bu sırada fırınımı ısıtıyorum. Evet, şimdi yumurtayla pekmezi güzelce çırptım. Şimdi bir su bardağı süt ekliyorum ve yarım su bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Yarım su bardağı olacak şekilde. Şöyle. Bu kadar yeterli. Evet, yağımı da döktüm. Şimdi güzelce tekrar çırpıyorum. Evet, şimdi diğer malzemelerimi eklemeye başlayacağım. Evet, şimdi yaklaşık 2,5 su bardağı kadar şöyle un hazırladım. Bunu döküyorum. Bir paket vanilin kullanıyorum. Bir paket kabartma tozu unun üzerine ilave ediyorum.
Şimdi mikser kabımın ağzını kapatıp en düşük ayarda, çok fazla olmayacak şekilde mikserin en düşük ayarıyla çırpıyorum. Evet, karıştırdım. Bu kadar yeterli. Şimdi kapağını açıyorum ve şöyle bir spatula veya kaşık yardımıyla geri kalanını bu şekilde karıştıracağım. Çünkü mikserle çok fazla çırpınca kabartma tozunun etkisi gidiyor ve hamurunuz kabarmıyor. Şöyle çevirelim. Şimdi ben ne kullanıyorum? Şöyle biraz şöyle bir tane havuç hazırladım. Bir adet orta boy havuç rendeledim. Bunun suyunu sıkıyorum güzelce yumruğumla. Suyu çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle kabıma ekliyorum. Ardından bir çay bardağı kadar kuru üzüm yıkadım, temizledim. Böyle bunları ekliyorum. Yaklaşık 3 tane gün kurusu yıkadım ve küçük küçük doğradım. Bunları ekliyorum. Zaten pekmezle beraber bunlar hepsi birleştiğinde inanılmaz bir tadı olacak. Ve çok hepsi enerji veren, hepsi vitamin deposu yiyecekler biliyorsunuz ki. Şöyle küçük bir kaseyle de ceviz sepeliyorum içerisine. En sona da bir yemek kaşığı, yani silme bir yemek kaşığı tarçın sepeliyorum ve hepsini şöyle bir kabaca karıştıracağım. Ardından fırın kabıma koyup fırınıma vereceğim. Fırınınızı 180 derecede ısıtın. Altlı üstlü ayarda bir yarım saat kadar pişsin. Hazırlarken esmer un da kullanabilirsiniz. Bende kalmadığı için ben beyaz un kullandım. Esmer unla da çok güzel oluyor. Tamamdır. Şöyle hepsinin karışacağı şekilde karıştırmamız yeterli. Evet, kekimin iç harcını hazırladım. Şimdi fırın kabımı yağlayacağım. Ben dikdörtgen bir fırın kabı kullanıyorum. Şöyle zeytinyağıyla yağlıyorum. Siz margarin veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle her yerine gelecek şekilde fırçayı sürüyorum. Evet, harcımı boşaltıyorum kabıma. Spatulalar çok güzel sıyırıyor kapları. O yüzden bayağı kullanışlı. Hepinize almanızı tavsiye ediyorum evinde olmayanlara. Kaşıktan daha kullanışlı oluyor.
Evet, şimdi içerisinde pekmez kullandığım için, yani şeker yerine pekmez kullandığımız için bu güzel doğal üzüm pekmezi biliyorsunuz ki tamamen doğal yöntemlerle ev yapımı şeklinde hazırlanıyor. Pekmezlerimiz tamamen katkısız. Yani bu kekin renginin güzelliği tamamen pekmezden kaynaklı. Çok sağlıklı bir kek. İçindeki koyduğumuz her malzeme havuç, ceviz, kayısı, kuru üzüm, yine üzüm pekmezi, vitamin deposu bir kek yapmış oluyoruz. Tam bugünler için, sağlığımız için bizi destekleyici bir şey olacak bu. Çok da lezzetli oluyor. Hepinize denemenizi tavsiye ederim. Şimdi kabıma koydum, hazırladım ve 180 derecede ısıttığım fırınıma kekimi alacağım. Piştikten sonra tekrar size göstereceğim. Evet, kekimiz şahane bir şekilde pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Hepinize afiyet olsun.